Değerli arkadaşlar, bu gördüğünüz yağlanmış köseledir. Bunlar kuru. Bu vaziyette kılağı almanız çok zordur. Kesici alet bu köseleleri parçalar. Ama köselemizi bu şekilde yağladığımızda köselemizin ömrü uzun olur ve yapacağı işler de çok güzel olur. Çok güzel sonuçlara sahip olursunuz. Bu şekliyle köselemizi yağlıyoruz. Çok yağlamamaya dikkat ediyoruz. Yapacağımız hareket aşağıdan yukarıya doğru ağız aşağıya bakacak. Yukarıdan aşağı gelirken de ağız yukarı bakacak. Hareket bu. Bu mantıkla yakın tarihe kadar berberler tıraş yapmak için kullandıkları usturaları bu köselelerde bileyliyorlardı. Gördüğünüz gibi bu yavaş hareketi hızlandırabiliriz zaman kaybetmemek için. Kesinlikle bu yaptığımız hareket esnasında ağzı köseleye vursa da asla körlenmez. Tam tersi, gözle görülmeyen gizli kılağları, çapakları rahatlıkla döker.